Doğukan'ı nedense gelemedi ya, kötü oldu da.
Osurduğu için evden kovduk onu.
<laughs> Evet, Ulaş bahsettiğim gibi arkadaşlar gerçekten çok şakacı. Ulaş'ın girmesi çok iyi oldu. Çok aslında istediğim bir üyeydi.
Bu adamın tipini sikim, nasıl bir tip?
<laughs> Yaklaş biraz mikrofon. Nedense bu videoda benim bilgisayarda çok az kısık sesli çıkıyor. Chaos City. Bu bölümlerin hepsini çektim ben <laughs> Ulaş. Videoda. Evet.
Öbür videoda, bundan sonraki videoda ben Comiket Futbol 2013 videosu çekeceğim.
Evet arkadaşlar, öteki videoda Ulaş Comiket Futbol çekecek ve çok da güzel olacak diye düşünüyorum. Ulaş diyor ki, aa bunu çekmiştik. Speed Brush. Bunu diğer oyunda oynamıştık. Happy Wheels Future.
Comiket Futbol'da bayağı ilerledim. Ama oyuncularımın çoğunun enerjisi bittiği için pek fazla oyuncum yok şu anda.
Yaklaşman lazım yalnız.
İnşallah enerjileri kısa vadede dolur.
Ulaş arkadaşlar futbol delisi, Galatasaray fanatiği, o beni Galatasaraylı yapmıştır, bunu bilin. Deli bir fanatik yani Galatasaraylı. Fakat her oyuncu, her takımın her oyuncusunu da bilir tabii ki. Maçı falan çok seviyor.
Çok yakışıklıyım. Dün Madonna ile çıktım. Yatakta maceramız oldu ama ayrıldık. Şu anda boşum yani.
Ya
Çıkma tekliflerinizi kabul ederim. Güzelseniz tabii.
yani. Ulaş'ın istediği güzelseniz dediği de 90 60 90'dır kesin.
Bu adam da çocuğu arkaya koymuş sikmiş ya.
Yaklaş. Oğlum ben siktim.
Uy kafa sikildi amına koyayım.
Ya umurumda değil. Umurumda değil. <laughs> İyi ki bitti. Sen Beyaz'ın Sertab Erener'e yaptığı şakayı izledin mi Ulaş?
Yok, izlemedim.
Abi sana izleteceğim. Acayip komik ya. Gülmekten öleceksin var ya.
Tamam, oyununa bak sen gerizekalı.
<laughs> Nasıl? Ulaş bugün biz de akşama cips keyfi, çikolata keyfi yapacağız.
Evet, Survivor izleyeceğiz. Ben gönülleri tutuyorum. Bozok var ya, Bozok benim dayım, biliyorsunuz mu?
Ben ölüre tutuyorum. Yalan söylüyor bu arada. Şaka yapıyor yani. Yalan değildir de. Evet.
Düz duvarı mı?
Tahmin ettiğim gibi düz değil. Ulaş, düz duvara çıkmayacağım.
Bu adam da çocuğun arkasına şu çocuğun parçalayacak.
Ha, geri zekalı. Evet. Ulaş diyor ki çocuğun kıçı parçalanacak diyor. Öyle diyor. Da biz saçma oldu. Orada niye geçmedik?
Berke adam çocuğun anasını becerdi. Adamlar durmadan bakın şu anda örnek.
Çocuk benden.
Çocuk benden Jennifer Lopez yaptık ama evlatlık sattık bu adam.
Allah'ım.
Bu adam da maşallah bisikletten ayırmıyor çocuğu.
<laughs> Oğlum geri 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 geri. Gele gele geri. Allah. Yalnız bu oyunda herkes bir sorunlu. Hiç kimse öyle muhteşem oynayamıyor arkadaşlar. Yani bunu bilin de bu Berke çok kötü oynuyor deyin. Ona göre deyin yani. Yani yoksa çok kötü de değilim ona göre yani. Neyse, burada kazanıyorduk kesin <laughs> arkadaşlar.
Başka bölüm aç, kolay bölüm.
Kolay bölüm açacağız fakat diğer videoda 3 video çekip Comiket Futbol'a geçelim.
Zamanımız kısıtlı olduğu için
<laughs> Hayır, zaman kısıtlı değil. Artık zamanımız <laughs> fırlıyorlar.
Survivor'ı izleyeceğiz, ben o yüzden.
Ha evet.
Berkeciğim neden osuruyorsun?
Osurmuyorum Ulaş. Osuruk manyağı. Doğukan'la biz üçümüz
Herhalde Doğukan bu koku ne acaba? Doğukan tuvalette sıçmış mı acaba?
sıçmış mıdır bence de. Arkadaşlar Facebook'umuzu oluşturduk. Çok güzel fotoğraflar ekleyeceğiz. Ulaş da geldi. Ulaş böyle komik bir işte arkadaşlar. Ulaş hadi Miras Kapmaca'dan herkese güle güle de.
Güle güle, görüşürüz. Çıkma tekliflerinizi bekliyorum.
<laughs> Güle güle arkadaşlar. Ay.